Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2 dakikada 5000 takipçi alabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de 2 dakikada 5000 takipçi elde edebilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi sosyalmedyam.org. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra bu siteye hızlı bir şekilde iletilebilirsiniz. Siteye geldikten sonra gördüğünüz kadarıyla Instagram'dan tutun YouTube'undan Twitter'ına kadar burada bayağı bir sosyal medya kanalınıza gördüğünüz kadarıyla bayağı bir çeşidimizde bulunmak, takipçi, beğeni, yorum gibi hizmetleri hızlı bir şekilde atabilirsiniz. Sosyal Medyam web sitesi şu anda günümüzde en hızlı takipçi gönderen web sitelerinden biridir. Sizler de takipçi satın almak istiyorsanız ve aldığınız takipçilerin de kaliteli olmasını istiyorsanız bu web sitesini kullanabilirsiniz. Ayrıca diğer SMM panellerde olmayan birçok çeşit de bu site içerisinde bulunmakta. Gördüğünüz kadarıyla Instagram'dan tutun burada Like App'e kadar bayağı bir kanal bulunmakta. Ayrıyetten web sitesi içerisinde tanışma paketi de bulunmakta. 100 TL karşılığında 500 takipçi, 3000 izlenme, 1000 tane beğeni, 1000 tane hikaye izlenmesi artı 365 gün telafi hizmeti alabiliyorsunuz. Eğer siteyi ilk defa kullanmaya başlayacaksınız, bu tanışma paketini satın alarak sitenin bütün hizmetlerini kolayca deneyimleyebilirsiniz. Ayrıyetten gördüğünüz kadarıyla 100. siparişe özel burada TPK 1356 kodu bulunmakta. Sizler de tüm ürünlerde %30 indirim kazanmak istiyorsanız bu indirim kodunu kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere örnek bir takipçi atmayı göstereceğim. Instagram kategorisine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada tekrardan zaten 100. sipariş özel bildirimi karşımıza çıkıyor. Bitiş tarihi şu tarihteymiş, bilginiz olsun. İsterseniz videoyu duraklatıp da okuyabilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde ucuz yabancı takipçiden tutun yabancı beğeni satın ala kadar burada bayağı bir hizmet bulunmakta. İstediğiniz hizmeti seçtikten sonra hızlı bir şekilde bunları satın alabiliyorsunuz. Örneğin ben burada Türk takipçi satın almak istiyorum. Paketleri incele butonuna tıkladıktan sonra karşımıza fiyatlar vesaire çıkıyor zaten. Örneğin ben 15 TL'lik paketi seçiyorum. Seçtikten sonra lütfen başında et olmadan kullanıcı adınızı giriniz diyorsunuz. Hesabınızı açıyorsunuz. Zaten burada benim kullanıcı adım yazıyor. Buraya gelip yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi ve telefon numaranızı girdikten sonra ödemeye geç butonuna tıklayarak sizler de hızlı bir şekilde ödemenizi tamamlayıp takipçilerinizi satın alabilirsiniz. Aynı şekilde bütün sosyal mecralara takipçi, beğeni, yorum almak istiyorsanız benim yaptığım adımları takip ederek aynı şekilde tekrardan yapabilirsiniz. Site içerisinde bayağı bir kategori ve servis bulunmakta. İsterseniz bütün hepsini kendiniz de inceleyebilirsiniz. Şimdi hepsini tek tek incelemeye göstersem video bir saati geçecek. Ayrıca sorularınız vesaire olursa canlı destek bölümü de bulunmakta. Ayrıca güvenli ödeme ve hızlı işlem seçenekleriyle sizlere sosyalmedyam.org tek adres olarak kalıyor. Burada sıkça sorulan sorular bölümü bulunmakta. İsterseniz bunları kendiniz de okuyabilirsiniz. Burada müşteri yorumları da bulunmakta. Web sitemiz kısaca bu kadar da açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.